Merhabalar arkadaşlar. Neyi açtım? Arkadaşım bana aldığı hediyeleri göstereceğim tabii ki. Güzel bir hediyeler almış. Öyle. Bunları sıralayacağım. Evet. Burada güzel bir tatlı almış. Daha açmadım. Çok güzel. Kesesine bereket. Tadına bakarken arkadaşımızı anacağız. Evet. Burada da bir tesbih almış arkadaşlar. Çok güzel bir ışıl ışıl bir tesbih. Görüyorsunuz değil mi ışıltısını? Ben çok rahat görüyorum da inşallah videoda da çıkıyordur. Evet arkadaşlar. Burada da bir tane manet dolap süsü yani arkadaşlar. Böyle. Burada da bir yemeni, yani bir tane yazma da deniyor. Yemeni de deniyor. Kesesine bereket. Burada da bir tane yüzük arkadaşlar. Böyle bir yüzük almış arkadaşım. Böyle. Çok güzel. Bu beyaz taşlar Eskişehir'in güzelliğini anlatan bir beyaz taşmış. Arkadaşımızın hediyesi çok değerli benim için. Kendi hediyesine daha değerli tabii. Her daim için teşekkür ederiz. Arkadaşlar, gönül isterdi ki tüm YouTuber arkadaşlarımıza, kanalı olanlar bir araya gelsin. Hepimiz böyle güzel bir anılar, güzel bir gün geçirdik biz. Bizim gibi hep bir arada oturalım, sohbet edelim, güzel bir anımız olsun. Öyle. Filiz sürpriz gibi oldu, geldi, tanıştık, sarıldık, koklaştık. Güzel bir anımız oldu. İyi ki geldi, iyi ki tanıştık. İnşallah bir gün de kısmet olur sizlerle bir araya geliriz. Bu güzel anı benim için hep güzel günler olarak anılacak. İyi ki varsın Filiz'im. Kesene bereket. Geldin onca yolu. Gezdin, buluştuk, tanıştık. Çok mutlu oldum. Sen de mutlu oldun. İyi ki varsın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.